Evet, Tera Yatırım Baş Ekonomisti Enver Erkan bizlerle beraberdi. Şimdi son konuğumuz Amsterdam'a gidiyoruz. Emtia piyasaları uzmanı Zafer Ergezen'leyiz. Zafer Bey, hoş geldiniz. E, sesimi duyuyor musunuz? Evet, e, bir piyasalara o sırada biz bakalım değerli izleyenler. E, seste küçük bir sıkıntı yaşadık. Şimdi ekranlarınıza gelecek. Evet, Asya borsalarına göz atalım. Çin ve Hong Kong negatif ayrışıyorlar şu an. Çin tarafında yüzde sıfır virgül altmış ikilik bir düşüş, Hong Kong tarafında ise yüzde sıfır virgül otuz yedilik yine bir düşüş hareketi var gelen son verilerde. Japonya, Güney Kore ve Hindistan tarafındaki son hareketlilikler yukarı yönlü bir seyir olduğunu gösteriyor. Japonya tarafı yirmi dokuz bin altı yüz kırk iki virgül altmış dokuz puanda. Güney Kore'ye baktığımızda üç bin yüz doksan dört virgül otuz üç puan seviyesini görüyoruz. Hindistan tarafında ise kırk sekiz bin sekiz yüz üç virgül altmış sekiz puan seviyesi var. Evet değerli izleyenler, şimdi konuğumuzla devam ediyoruz. Zafer Bey, hoş geldiniz tekrar.
Merhabalar, yayınlar diliyorum.
Teşekkürler, sağ olun. E, emtia grubuna baktığımızda petrolde şu an aşağı yönlü hareketler var ve e, bir rapor da gösteriyor ki Wood Mackenzie'nin hazırladığı bir rapor bu. Birleşmiş Milletler öncülüğünde atılan iklim değişikliğiyle mücadele adımlarıyla beraber e, ileri vadeli bir aslında öngörü ama iki bin otuz yılında kırk dolara kadar ham petrolün düşebileceğini söyleyen bir rapor bu. Zaten yeşil dönüşüm projelerini, elektrikli araba haberlerini de her gün tartışıyoruz. Bu raporu nasıl değerlendirirsiniz?
As buna baktığımız zaman aslında son dönemde hem Enerji Ajansı'nın hem OPEC'in raporları da zaten bu yönde e, beklentileri e, işaret ediyordu. Genel olarak baktığımız zaman da özellikle önümüzdeki dönemde en fazla enerji yatırımlarının yenilenebilir enerji yönünde olacağına yönelik e, raporlar var zaten. Bunları da görüyoruz. Diğer taraftan baktığımız zaman dünyanın en büyük petrol üreticileri, özellikle Avrupa üreticilerinin daha çok yenilenebilir enerjiye yönelik olarak yeniden yapılandırma içerisine girdiğini de söyleyebiliriz. Yani önümüzdeki dönem içerisinde evet, uzun vadeli perspektife baktığımız zaman zaten petrol talebinin azalacağı, aslında azalmayacağı ama bu alana yönelik yatırımların azalacağı, petrol talebi gene devam edecektir. Fakat e, yenilenebilir enerjinin payının artacağı, bu yenilenebilir enerjinin payının artmasıyla beraber talebin de bir miktar azalacağını söyleyebiliriz. Bu yönde raporlar var. Ama baktığımız zaman tabii ki bu çok kısa vadeli değil, orta vadeli de değil, çok uzun vadeli bir plan. Yani burada baktığımız zaman bu tahmin raporlarında iki bin kırklardan, iki bin otuzlardan, iki bin ellilerden hatta bahsediyoruz. Bu dönem içerisinde tabii birçok değişkenler olacaktır. Ülkelerin ve şirketlerin yenilenebilir enerjiye yönelik talebinin olduğu bir gerçek, yatırımlarının da olduğu bir gerçek. Bunun talebini nasıl değiştireceğini bugünden söylemek birazcık zor. Tabii ki bununla ilgili tahminler çıkartılıyor, tahmin raporları çıkartılıyor.
Hı hı.
Fakat bunların gerçekleşmesi nasıl olacak önümüzdeki dönemde göreceğiz ama tam, tahmin raporlarına baktığımız zaman burada petrol talebinin bir miktar azalabileceği beklentisi var. Fakat ben bunun e, reel ekonomi içerisinde, yani pandemi krizi önceki seviyelere döndüğümüz zaman talebin çok da kırk dolar civarındaki bir fiyatlara e, müsaade edeceğini düşünmüyorum. Şu anda devam eden zaten e, başa baş noktası diyebileceğimiz petrol fiyatları civarı altmış dolarlar civarında. E, bu ve pandemi krizindeki seviyelerin üstüne çıkarsak bu seviyelerin tutunacağını, bu seviyelerin altında çok fazla Brent petrol fiyatlaması göreceğimizi düşünmüyorum. Tabii çok uzun vadeden konuşuyoruz. Çok uzun vadede birçok değişkenler olabilir ama şu anki görüntü bunu gösteriyor.
Hı hı. Evet Zafer Bey, bir de A B D'li Yatırım Bankası Goldman Sachs'ın bu bağlamda bir revizesi var. Bakır yeni petrol olacak diyor Goldman Sachs ve e, önümüzdeki on iki ay için bakır fiyatını tahmini olarak ton başına on bir bin dolar olarak yukarı yönlü revize etmiş kuruluş. Bunu nasıl değerlendirirsiniz?
Burada da e, Goldman Sachs'la biz, ben de bir türlü anlaşamıyorum. <laughs> bu, bu noktada fikirlerimiz pek uyuşmuyor. Evet, yani son dönemde gelen raporlara baktığımız zaman özellikle talep tarafına işaret ederek, Çin tarafındaki büyümeye işaret ederek burada bakırın talebinin ciddi anlamda artış göstereceği ve fiyatların yukarı çekeceğini işaret etmekte. Fakat ben hala tabii burada bir, bir miktar Çin'le Avustralya arasındaki gerilim de söz konusu. Çünkü Çin e, Avustralya tarafında e, bakır alımlarını bir miktar e, azaltmış durumda. Diğer taraflardan alımlar çok yüksek. Fakat burada da arz sıkıntısı olduğu için fiyatlar ciddi e, oynaklık göstermekte. Son döneme baktığımız zaman son dönemde ekonomik beklentilere rağmen, Çin ekonomisindeki büyümeye rağmen bakır fiyatlarının dört otuz seviyesinin üzerine çok çıkmadığını, bir miktar daha yataya döndüğünü görüyoruz. Buradaki kritik nokta olarak ben özellikle Güney Amerikalı üreticilerin arz sıkıntılarını ve tedarik zinciri sıkıntılarını görüyorum. Bu tedarik sıkıntı, zinciri sıkıntıları devam ettikçe fiyatlar yukarı doğru ivmelenmeye devam edebilir. Fakat burada e, tedarik zinciri sıkıntıları eğer giderilirse piyasaya bir anda hızlı arzla beraber burada bakır fiyatlarında beklentilerin aksine aşağı <laughs> yönlü satış baskısının görülme olasılığını görüyorum ben. Orta uzun vade evet bakır e, önemli bir e, e, Emtia olacak. Yukarı yönlü potansiyeli cidden var. Fakat kısa vadede ve orta vadede satış baskısının artabileceği de bir, e, bir e, önemli unsur, bir parametre.
Hı hı.
Buna baktığımız zaman kısa vadede eğer Güney Amerika'da üreticilerin özellikle bir anda piyasada e, bakır arzını arttırma e, olasılığını göz ardı etmemek gerekir.
Evet Zafer Bey, çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için, katılımınız için.
Rica ederim, iyi yayınlar diliyorum.
Görüşmek üzere. Değerli izleyenler, emtia piyasaları uzmanı Zafer Ergezen'le beraberdik. Son olarak noktalıyoruz küresel bakışı kısa bir ara. Aradan sonra gün sonuyla Özlem Karakullukçu sizlerle.